Güneşli bir Eindhoven sabahından herkese merhaba. Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda Hollanda'da yaşamdan bahsetmiştik. Onun da linkini yukarı bırakırız.
Sonrasında yine çok merak edilen konulardan biri olan Hollanda'da yüksek lisansla ilgili bir video yapmak istedik. O yüzden bugün kendi deneyimlediğimiz kadarıyla Hollanda'daki yüksek lisans başvuru sürecinden, daha sonra öğrencilik hayatından, stajlardan ve burslardan ve en son şu an geri dönüp neyi değiştirmek isterdik onlardan bahsetmek istedik. Ben bir önceki videoda birazcık Eindhoven'a <laughs> çirkin bir şehir demiştim.
E...
Aslında bu sadece merkez için geçerli ve Eindhoven Hollanda'nın en yeşil şehirlerinden biri. E şimdi bulunduğumuz durumda çok fazla gezemediğimiz için e, en rahat yapabileceğimiz gezilerden biri etrafa yaptığımız bisiklet turları. Biz de o yüzden bisikletlerimizi aldık. <laughs> Bisikletlerimizle beraber Eindhoven etrafında tur yaparken bir yandan da Hollanda'da eğitimden bahsetmek istedik. O zaman hadi başlayalım. Aslında Eindhoven'da birden çok bisiklet rotası var. Biz bugün en sevdiğimiz, en çok yaptığımız Güneydoğu kısmına doğru gidiyoruz. Şimdi birazcık yeşilliklerin arasına doğru gidelim. Orada ilk olarak başvuru sürecimizle başlarız.
Durman lazım. <laughs> İlk olarak başvuru sürecimizden bahsedelim. İlk önce başvuru sürecimizden bahsedelim. Biz tam bir yıl öncesinde aslında başvurduk ve Ekim ayında başvurular açıldığında çoğu programın biz de o sırada ilk haftasında başvurmuştuk. Bunun artı yanı tabii ki ilk olarak başvurursanız çabuk çabucak da geri dönüş alıyorsunuz. Böylelikle de aslında bir yıl sonrasında neyi beklediği sizi ortaya çıkıyor. Tabii başka bir nokta ise Ekim ayında biz başvuruları yaparken aslında Haziran-Temmuz ayında da gerekli olan belgeleri toplamıştık. Böylelikle de Ekim ayında yine belge toplamakla falan uğraşmadan sadece onları sisteme çoğu zaman aktarıp e, başvurularımızı tamamladık. E, Son bir ayrıntı da başvurular genelde Hollanda'da ücretli oluyor ve aşağı yukarı her başvuru için yüz euro vermeniz gerekiyor. O yüzden de bunu e, inanılmaz bir finansal yük olmaması için bize bir liste hazırlayıp e, birkaçına başvurup sonrasında aldığımız sonuçlara göre de diğerlerine başvurmama kararı aldık. Böyle de birazcık tasarruf yapabilirsiniz.
Bisiklet düşüyor. Burs konusuna gelecek olursak biz bu videoda yalnızca iki burs seçeneğinden bahsedeceğiz. Ama tabii ki bundan çok daha fazla burs seçenekleri var. Eğer sizin de bildiğiniz seçenekler varsa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz herkesin faydalanması için. Biz de sonrasında bulduğumuz daha farklı bursları yine açıklamalar kısmına yazacağız. Berkay'ın da benim de programlarımızdan dolayı aldığımız burslar farklıydı. O yüzden burs seçenekleri tabii ki bir programdan diğerine farklılık gösterebiliyor. Berkay'ın aldığı bursun ismi Erasmus Excellence Scholarship'ti ve de başvurusunu okul başvurusuyla aynı zamanda yaptı. Benim bölümümde ise böyle bir seçenek yoktu. Ben o yüzden önce direkt programa başvurdum. Daha sonra kabul gelince Holland Scholarship, yani Hollanda'nın devlet bursuna başvurdum.
Benim aldığım burs, e, yalnızca bir senelik verilen bir burs ve de, e, ilk dönemde beş bin euro veriyorlar size ve bütün burs bu. Berkay'ın aldığı burssa okul ücretlerinin yüzde yetmişini kapsıyordu. Bunun gibi farklı farklı seçenekler olabiliyor. Biz dediğimiz gibi farklı çeşitleri bulduğumuz zaman açıklamalar kısmına ekleyeceğiz. Şirin evlerin olduğu Geldrop diye okunuyor galiba. O şehre geldik. Bisikletleri şuraya bıraktık. Ee, birazcık burslarla ilgili şu detayı vermediğimi fark ettim az önce yolda gelirken. Burs, e, almanızı kolaylaştırmak için birkaç tane önerimiz var. Baktıkları şeylerden biri tabii ki not ortalamanız. O yüzden özellikle şu anda birinci ya da ikinci sınıftaysanız not ortalamanızı yüksek tutmanızı öneririz açıkçası. Onun dışında tabii ki yalnızca not ortalamasına bakılmıyor. Mesela referans mektuplarına bakıyorlar ve biz referans mektuplarını yalnızca hocalarımızdan almadık üniversiteden. Onun dışında staj yaptığımız yerlerden de almıştık. Farklı yerlerden tecrübenizin olduğunu göstermek bizce büyük bir fayda sağlıyor.
Böyle bir e, detay ekleyeyim. Ee, özellikle yüksek lisansta e, işletme, M B A gibi alanlarda düşünüyorsanız e, G M A T, e, G R E gibi e, geçerliliği olan sınavlarda yüksek puanlar yaparak e, düşük olan ortalamanızı da dengeleyebilir ve hani burslarda yine ön plana çıkabilirsiniz başvurularınızda.
Bunun dışında mesela mimarlık fakültesine başvuruyorsanız da tabii ki, e, gerçekten portfolyonuz çok ön planda oluyor. Yani not ortalamasından çok portfolyoya bakıldığını duydum arkadaşlarımdan. Ben öyle başvurmadım ama.
Birazcık da öğrencilik hayatından bahsedecek olursak, özellikle bizim tecrübe edindiğimiz ve sosyal bilimler alanındaki yüksek lisanslarda geçerli olan bir konu var. Çoğu program genelde derslerden çok kişisel ve grup çalışmalarına ağırlık veriyor. Bu yüzden de sizin bireysel programınıza da bağlı olarak bazen haftalar içerisinde boş zamanlarınız olabiliyor. Ve biz de bu zamanları yakaladığımızda genellikle Avrupa içinde ve Hollanda'da küçük geziler planlayarak öğrencilik hayatında biraz daha keyifli hale getirdik. Bunun olmasını sağlayan en büyük nedenlerden biri öğrenci vizenizin aynı zamanda Schengen vizesi yerine de geçiyor olması. Bu yüzden de Schengen bölgesinde yer alan ülkelere de kolaylıkla girip çıkabiliyorsunuz. Bunun gibi benzer bir durum biz aslında Almanya'da Erasmus yaparken de yaşadık. Orada Erasmus programını yaparken boş vakitlerimizde iki kez Interrail gezisi yapmıştık bir yıl içerisinde ya da altı ay içerisinde. Bu yüzden de aslında Almanya ve Hollanda'nın genel olarak kendi konumlarından dolayı da diğer ülkelere de çok merkezinde bulunmaları ve kolay erişilebilir olmaları bunu sağlayan artılardan biri.
Geziler dışında okulun bazı programlarında hocalar e, asistan öğrenci arayabiliyorlar veya siz hocalara böyle bir teklifte e, bulunabilirsiniz her zaman. Ve bu sayede hem e, bazen ekstra kredi kazanabiliyorsunuz o dersten, bazen de e, ekstra bir maddi ufak bir yardım almış oluyorsunuz asistan öğrenci olarak. Bu da tabii öğrencilik döneminde özellikle önemli. Aynı zamanda Avrupa'da ilk dönemlerde hiçbir Avrupa tecrübenizde yoksa çalışma anlamında asistan öğrenci olarak da bir tecrübe başlangıcınız olmuş oluyor. Benim için böyle bir fırsat doğmuştu ve çok ilginç bir şey oldu aslında. Çünkü e, dersin hocalarından bir asistan öğrenci arıyordu. E, ve derste bahsetti bunu. Sonrasında C V'nizi yollayın demişti mailime. E, ben de yollamıştım yine birçok öğrenci gibi dersteki. Sonrasında, e, herkesi, yani hoca bir de psikolojik bir deney yapmış galiba. Hani herkesi pazar, pazartesi veya salı günü istediğin bir zamanda gelebilirsin dedi. Ben de pazar ilk günü olduğu için o sırada da boşluk. E, pazar geleyim dedim. E, sonrasında direkt pazar günü geldiğimde bana ilk tek gelen sendin. Hani o yüzden de hani bu kadar hani, e, istekli olman, pazar gününden de gelmiş olman çok dikkatimi çekti. O yüzden hani senin olmanı istiyorum demişti. Yani aklınızda bulunsun, belki bitiyor. Başka hoca yapar mı bilmiyorum ama hani, e, bazen, e, önce davranmak, yine başvuruda da bahsetmiştik. Asistan öğren-, asistan öğrencilikte de, e, önce davranmak bazen, e, her şeyin önüne geçebiliyor.
Aynen.
Ne not ortalaması ne başka bir şey. Hızlı olun.
Sonrasında ikinci dönemde derslerimiz oldukça azaldığında ve genelde tez yazmaya başladığımızda, e, kalan boşluklarımızı biz staj arayıp bularak değerlendirdik. İkinci dönemde staj yapmak istememizin aslında iki ana nedeni vardı. Bunlardan biri ve aslında en önemlisi Hollanda'da iş tecrübesi edinmek. Berkay'ın bahse- <coughs> Berkay'ın bahsettiği gibi onun bir asistanlık tecrübesi oldu iki üç aylık. Hatta bence bayağı yararlı da oldu. Özellikle staja kabul edilmende de. <laughs> Emm, sonrasında da altı ay ikimiz de, e, ikinci dönemde staj yaptığımızda daha sonra işlere başvururken gerçekten özellikle mesela kabul aldığımızda söylediler, yani Hollanda'da bir e, iş tecrübesi olması insanları öne çıkarıyor. Ve ikinci sebebi de tabii ki, e, ekstra bir gelir sağlamasıydı. E, ikimizin de aslında programında staj zorunluluğu yoktu. Hatta normalde benim programıma daha önce okurken staj yapmak isteyen pek çıkmadığı için bu konuda biraz isteksizlerdi. Ama ben onlara göçmenlik bürosunun, e, sitesini göstererek staj yapabileceğimi kanıtlayınca kendim yine arayıp bulduğum, e, belgeyi götürdüğümde imzalamayı kabul ettiler. Yani söylemeye çalıştığımız şey, bu tür süreçler özellikle A B dışından gelenler için tüm kurumlar tarafından bilinen detaylar değil. O yüzden sizin özellikle, e, oturup araştırıp onlara kanıtlamanız gerekiyor. Ve bu konuda da asla vazgeçmemek önemli.
Peki imkanımız olsa neyi farklı yapardık? Tabii bunlar birazcık da yani çok gerçekçi e, şeyler değil. Yani çok erkenden karar alındığında belki yapılabilecek şeyler ama sadece fikir olması açısından paylaşacak olursak öncelikle belki lisansı da burada okumak, eğer yüksek lisansı burada yapıp burada yaşama fikriniz varsa çoğu şeyi kolaylaştırıcı bir durum oluyor. İlk nedeni burada hayatın nasıl olduğunu daha fazla tecrübe edinme fırsatınız oluyor ve daha fazla network kurabiliyorsunuz. Ve lisansınızı burada yapmış olursanız yüksek lisansınızı da burada devam ettirmenize kolaylık sağlıyor. Ve tabii ki Hollanda vatandaşlığı veya çalışma vizesi gibi kolaylıkları da olabiliyor daha uzun süre burada kaldığınız için. Yine başka bir nokta da Hollandaca bilmek belki her ne kadar gündelik hayatta gerek olmasa da veya e, sosyal ilişkilerde de çok lazım olmasa da yine e, iş bulmada özellikle çok önemli olduğunu fark ettik. Çoğu işte sırf Hollandaca bilmediğimiz için e, red yemiştik. Bu yüzden de yine hani çok zorunlu olmasa da hani önceden Hollandaca bilip veya Hollandaca öğrenmeye başlamak, belki master yaparken ilerletmek fırsat varsa yine bizim de yapsaydık güzel olurdu dediğimiz e, ikinci bir nokta.
Bu haftaki videomuz daha önceki yaptığımız Hollandada yaşam videosunun devamı niteliğinde daha çok yüksek lisans konusuna yöneldiğimiz bir video oldu. Umarız verdiğimiz bilgiler sizin için de faydalı olmuştur. Hala yanıtlamadığımız sorularınız varsa kesinlikle yorumlara yazın. Biz de yine yardımcı olmaya çalışırız. Ayrıca videomuzu faydalı bulduysanız beğen tuşuna tıklarsanız çok seviniriz. <laughs> Ve de biz her hafta video koymaya çalışıyoruz. O yüzden de kanalımıza abone olarak hem bize destek olabilirsiniz hem de bir sonraki videolardan haberdar olma şansınız olur. Bunun dışında biz genelde ismimizden de anlaşılacağı gibi gezi videoları yapıyoruz. Ama şu anda tabii gezemediğimiz için biraz daha Hollandada yaşam konusunda yönelmiş durumdayız. Gezebildiğimiz ilk fırsatta yine gezi videolarına geri dönmeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki haftalarda da daha tam bilmiyoruz ama muhtemelen önümüzdeki ay daha çok Hollanda'yı gezdiğimiz içerikler üretmeye çalışacağız.
Hı hı.
O yüzden abone olun ki bunların hiçbirini kaçırmayın.
Aynen öyle. Bir sonraki videomuzda o zaman görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.